Selamlar arkadaşlar, ben Servan Hocam. E, mini tarih denemesinde değerli arkadaşlar seri çekimlerimizi devam ettiriyoruz. An itibariyle beşincisi yayında ve biz şu an altıncı mini tarih denememizi çekiyoruz değerli arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Umarım faydası olacaktır. Yukarıdaki gelişmelerden hangilerinde millileştirme amacı vardır? Şimdi sorunun analiz noktası millileştirme değerli arkadaşlar. Neydi bu? Yabancıların elindekilerin, tavizlerin ya da işletmelerin geri alınması. Yabancılar tarafından işletilen limanların devletleştirilmesi. Evet, limanlar, demir yolları değerli arkadaşlar. Örneğin Adana Mersin Demiryolu, Haydarpaşa Demiryolu İstasyonu ve daha birçok liman ne oldu? Satın alındı, millileştirildi. Bunu aldık. Kabotaj kanunuyla değerli arkadaşlar yine bir millileştirme gerçekleşti. Nasıl oldu? Türk karasularında yolcu ve yük taşımacılığı Türk gemilerine aittir diye kabul edildi. Dolayısıyla yolcu ve yük taşımacılığı millileştirildi. Tarım satış kooperatiflerinin kurulması herhangi bir millileştirme değildir. Millileştirme yabancının elindekilerini, tavizlerini geri almaktır değerli arkadaşlar. O halde cevabımız bir ve iki oldu. on yedinci sorudayız. Denememizin ikinci yarısındayız tabi. yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımının Türkiye'yi etkilediği yıllarda tek parti yönetiminin sakıncalarını gidermek için kurulan ve ekonomide liberalizmi savunan parti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi soruyu şöyle analiz edelim. yirmi dokuz Kara Perşembe krizinden sonra Türkiye'de kurulmuş. Amacı tek parti yönetiminin sakıncalarını gidermek, ekonomide liberalizmi savunmak olan parti. Şimdi şu olamaz. Niye olamaz? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yirmi dörtte kuruldu, yirmi beşte kapatıldı. E, Ahali Cumhuriyet Fırkası ya da partisi kısa süreliydi. Milli Kalkınma arkadaşlar kırk beş, Demokrat Parti kırk altı. B seçeneğindeki S C F Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuzda Ali Fethi Okyar tarafından Atatürk'ün isteğiyle kuruldu. Krize çözüm üretmek, demokrasiyi güçlendirmek, C H P iktidarını denetlemek için değerli arkadaşlar kuruldu. Ekonomide liberalizmi, tek dereceli seçimleri ve kadınlara siyasi haklar verilmesini savundu. Mustafa Kemal yakın arkadaşı Nuri Conker'i ve kız kardeşi Makbule Atadan'ı da buraya üye etti değerli arkadaşlar. Kılık Kıyafet Kanunu amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Değerli arkadaşlar, Kılık Kıyafet Kanunu yine sosyal alanda yapılan bir inkılaptı ve şöyle bir karara bağlanmıştı. Din adamlarından hahambaşı arkadaşlar artı Diyanet İşleri Başkanı ve patrikler hariç kimse dini kıyafetle gündelik yaşamda dolaşmayacak diye. Toplumsal ayrıcalık yaratan ifadelerin kaldırılması. Şimdi dostlar burada ifadeler diyorsa yani sözcükler, ünvanlar, lakaplar aklımıza gelecek. Bunun kıyafetle bir ilişkisi olamaz. Toplum hayatındaki hukuki karışıklıklara son vermek. Burada hukuki dediği için kılık kıyafetle herhangi bir bağ kurulamaz. Çağın gereklerine uygun görünümlü bir toplum oluşturulması. Evet. Arkadaşlar tekke, zaviye ve türbeleri kapattılar. Kılık kıyafette değişiklik yaptılar. Amaç çağdaş görünümlü bir toplum oluşturmaktı değerli arkadaşlar. Dolayısıyla yalnız üçü işaretledik.
Batılı devletlerle ticari ilişkileri kolaylaştırmak için yeniliklerden hangilerinin yapıldığı söylenebilir? Şimdi Batı, ticari ilişki ve kolaylaştırma. Neydi arkadaşlar? Rakamlar, ölçüler, saatler, takvimler ve hafta sonu tatili. Rakam, ölçü, saat, takvim ve hafta sonu tatillerinde niye değişiklik yapıldı? Batı ile ticari ilişkileri kolaylaştırmak. O zaman rakam ve ölçüler arkadaşlar değişti. Amaç Batı ile ticari uyumdu. Hafta sonu tatili Cuma'dan arkadaşlar cumartesi öğleden sonra ve bütün pazara alındı. bin dokuz yüz otuz beşte, ölçüler otuz birde, rakam Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekizde arkadaşlar değişti. Kabotaj kanunu Türk karasularını millileştiren bir eylem hareketiydi. Batı ile ticari ilişkiyi kolaylaştırmak için değil arkadaşlar. O halde cevabımız bir ve iki oldu. Unutmayın, rakam, ölçü, saat, takvim ve hafta sonu tatilinde amaç Batı ile ticari ilişkileri kolaylaştırmaktır. Uygulamalarından hangileri halifeliğin kaldırılmasıyla aynı sayılı kanuna göre yapılmıştır? Halifelik üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırıldı. O zaman hangileri üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört olaylarıdır? Tevhidi Tedrisat Kanunu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte eğitimde ve kültürde birliği sağlayan kanundu. Medeni kanun olmaz. Medeni kanun yirmi altıdadır. Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırıldı. Erkan-ı Harbiye nezareti kaldırıldı. Halifelik kaldırıldı ve Osmanlı soyundan gelenlerin yurt dışına çıkartılması kanunu. Tekrar edelim, sayalım. Tevhidi Tedrisat, Şeriye, Evkaf, Erkan-ı Harbiye kaldırıldı arkadaşlar. Şeriye Evkaf kaldırıldı. Erkan-ı Harbiye kaldırıldı. Tevhidi Tedrisat getirildi. Halifelik kaldırıldı. Osmanlı soyundan gelenler yurt dışına çıkartılacak diye kanun çıkartıldı. Ne zaman? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte değerli arkadaşlar. Ama Medeni Kanun yirmi altıdır. Peki. yirmi birinci sorudayız. Yukarıdakilerden hangilerinin yeni Türk harflerinin kabulünü hızlandırdığı söylenebilir? Yeni Türk harfleri ve hızlandırma arkadaşlar. Hatırlayalım, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Latin alfabesine geçtik. Ondan önceki değişiklikler takvim ve saat değişikliği arkadaşlar. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte değişiklik oldu. bir Ocak yirmi altıda hayata girdiler. Dolayısıyla bunlar. Rakamlar da Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekizde değişti. O zaman bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde yeni Türk harfleri değişmeden önce takvimde, saatte ve rakamda değişiklik yapılması alfabe değişikliğine zemin hazırlamış ve süreci hızlandırmıştır değerli arkadaşlar. Peki bunu niye almadık? Millet mektepleri harf değişikliğinden sonra yeni harfleri öğretmek için açılacak arkadaşlar. Okey. Ve yeni sorumuza bakalım. bin dokuz yüz otuzda Türkiye ve Yunanistan arasında ahali anlaşmazlığını düzenleyen yeni bir anlaşma imzalanması yukarıdakilerden hangilerinin azınlıklarla ilgili hükmünü geçersiz kılmıştır? Şimdi sorunun analizini şöyle yapalım. otuzda ahali antlaşmasıyla Türk-Yunan arasında mübadele sorunu çözüldü. Yeni bir anlaşmayla çözüldü. Bu yeni anlaşma hangi anlaşmadaki azınlıklarla ilgili hükümleri geçersiz kılmıştır? E hangisi arkadaşlar? Elbette ki Lozan'da etaplı ile ilgili alınan kararlar, yani yerleşiklerle ilgili alınan kararlar, Rumlarla ve Türklerle ilgili kararlar ne oldu? Değişmiş oldu. Cevabımız Yalnız iki arkadaşlar. Ne diyordu Lozan? Batı Trakya Türkleri ve İstanbul ile Gökçeada, Bozcaada Rumları etaplı olacak, yerleşik olacak, diğerleri değişecek. Ahali Antlaşması Türkiye Yunanistan arasında yeni kurallarla yapıldığı için Lozan'ın bu maddeleri geçersiz kalmıştır. Güzel. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kambiyo denetimi yukarıdakilerden hangilerinin uygulanmasıyla başlamıştır? Değerli arkadaşlarım, yani kıymetli evraklar da dahil olmak üzere alınıp satılabilen değerli şeyler. Hangilerinin uygulanmasıyla başlamıştır? Menkul Kıymetler ve Borsalar Kanunu Mustafa Kemal Atatürk zamanında bin dokuz yüz otuz yılında kurulmuştur arkadaşlar. Türk parasının değerini koruma kanunu kambiyo denetimine girmez değerli arkadaşlar. Zaten direkt parayı koruyor. Varlık vergisi kanunu da İsmet İnönü Türkiye'sinde çıkartılmıştır. Cevabımız yalnız bir. Kambiyo görürseniz aklınıza hisse senetleri, kıymetli evraklar ve borsalar gelecek arkadaşlar. Hıfzı Sıha Enstitüsü'nün açılmasıyla koruyucu sağlık hizmetleri yönünde düzenlemelere gidilmesi. Hıfzı Sıha, koruyucu sağlık hizmetleri ilkelerinden hangileriyle ilişkilidir diyor. Şimdi arkadaşlar Hıfzı Sıha bin dokuz yüz otuzda açıldı. Halk sağlığını korumak, aşı üretimi yapmak, serum üretimi yapmak için kurulmuştu ve gayet de güzel çalışıyordu. bin dokuz yüz yirmilerde de numune hastaneleri açılmış. Onu da burada paylaşalım. E, sağlıkla ilgili çalışmalar elbette ki bizi halkçılığa götürür. Dinle ilgili bir şey yoktur. Ekonomiyle ilgili bir şey yoktur. Cevabımız yalnız birdir. Sağlık görürsek sosyal devlet mantığından halkçılığı yakalayabiliyoruz. Yukarıdakilerden hangilerine Atatürk döneminde çözüm getirilmiştir? Atatürk dönemi bin dokuz yüz on dokuz otuz sekiz arasıdır. Türkiye-Irak sınırı yirmi altı Ankara Antlaşması'yla üstelik aleyhimize çözüldü. Türkiye, Kerkük, Musul ve Süleymaniye'yi İngiltere himayesindeki Irak'a bırakmak zorunda kaldı. Bölge petrolünün yüzde onu yirmi beş yıl bize bırakılmıştı Atatürk dönemi. Nüfus değişimi otuzda Ahali Antlaşması'yla yapıldı ve Türkiye burada kazançlı çıktı diyebiliriz. Yani lehimize çözüldü. Hatay sorunu Atatürk'te çözüme başladı ama kesin çözüm otuz dokuzdadır arkadaşlar. Yani Atatürk'ün vefatından bir yıl sonra Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Başbakan da Refik Saydam zamanında Hatay Anavatan'a katılacak. O zaman bir ve iki Atatürk döneminde çözüm getirilmiştir değerli arkadaşlarım. Atatürk Hatay'ın çözülmesini çok istedi ama ömrü yetmedi ama bunun için de bir hayli uğraşmıştı. Yukarıdakilerden hangileri Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun gereği olarak kapatılmıştır? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkartılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na dayanarak bir hafta sonra on bir Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte medreseler ve Kadül Kudat, Kadül Kudat mektepleri ve medreseler kapatıldı. Enderun zaten Osmanlı'da bin dokuz yüz dokuzda kapatılmıştı. Azınlık okulları kapatılmadı, M E B'e bağlandı değerli arkadaşlar. O zaman kapatılan medreseler ve Kadül Kudat mektepleridir. on bir Mart'ta şu kanuna dayanarak kapatılmıştır değerli arkadaşlar. Ve yerine İmam Hatip ve İlahiyat okulları açılıyor. Gelişmelerden hangileri Balkan Antantı'nın kurulması sürecini hızlandırmıştır? Kurulması sürecini hızlandırmıştır. Evet, bin dokuz yüz otuzda, otuz dörtte, otuz dörtte değil mi arkadaşlar? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında imzalandı.
otuz dörtte imzalandı, tarihine dikkat. Nüfus mübadelesi sorununun çözülmesi otuzda mübadeleyi çözdük. Türk-Yunan dostluğu başladı. Buraya zemin hazırladı. Almanya'nın iktidarının dış politikası, Hitler'in saldırgan politikası Balkan Antantı'nın oluşumunun ana sebebidir aynı zamanda. Montreux Sözleşmesi'nde Milletler Cemiyeti'nin Türkiye yanlısı davranması. otuz altıdaki bir şey otuz dörtteki bir şeyin kuruluşuna zemin hazırlayamaz değerli arkadaşlar. ÖSYM'nin popüler kronoloji oyunudur. Türkiye'nin ikinci muhalefet partisi hangisidir? Bakın şimdi Türkiye'nin ilk partisi bu. İlk parti. İlk muhalefet partisi Terakkiperver. Türkiye'nin ikinci muhalefet partisi Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuz Ali Fethi Okyar. Tamam. Osmanlı'da ise arkadaşlar şöyle diyebiliriz. İlk muhalefet partisi Ahrar'dır. Yani Prens Sabahattin'in partisidir ilk muhalefet Osmanlı'da. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmasında hangileri etkili olmuştur? otuz ikide İspanya'nın teklifi Yunanistan'ın desteğiyle Milletler Cemiyeti'ne üye olduk. Briand-Kellogg Paktı'na yirmi sekizde kuruldu. Biz yirmi dokuzda Sovyet Rusya ile birlikte girdik arkadaşlar. Amerika ve Fransız Dışişleri Bakanı öncülük etmişti. yirmi sekizde Cenevre'de arkadaşlar, İsviçre'nin Cenevre kentinde silahsızlanma konferansına katıldık. Dünya barışına katkıda bulunduk buralarda. E bu da Milletler Cemiyeti'ne girmemize olumlu zemin hazırladı. otuz dörtteki Balkan Antantı otuz ikideki bir şeye girmemize zemin hazırlayamaz değerli arkadaşlar. Ve otuzuncu sorumuzdayız. İkinci Dünya Savaşı sonrası A B D'nin Sovyet yayılmacılığına karşı Türkiye'ye ekonomik yardım yapmaya karar vermesi üzerine hangileri uygulanmaya başlanmıştı? Şimdi burası Batı bloku, burası Doğu bloku arkadaşlar. Batı bloku için Truman ve Marshall yardımları. Doğu bloku için de arkadaşlar Molotov yardım planı devreye konulmuştu. O zaman buradaki Marshall planını direkt işaretliyoruz ve yalnız bir diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, yeni sorularda, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın. Allah'a emanet olun.